Ay, ay. Ah Nurhayat, nasıl kıydılar sana?
Kızım, kızım. Al bakalım, al. Haydi. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Sen, sen nasılsın? Sen eksik kaldın sen. Sen bizi hanım, sen nasılsın? Ben de iyi, iyi tamam.
Zanımca ki on ikiye giriyoruz. Geri sayıma başlayalım. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On,
Vay Fırat, ne yaptın?
E şampanya.
Ama milleti telef etti.
Ama yılbaşı geleneği.
O da doğru. Haydi içelim ya. Haydi içelim yahu. Evet.
Ha, sağ olasın.
Her yer kan gölüne döndü.
Fark etmez. White General ister ıslak ister kuru her tür zemini yıkar, süpürür, siler, tertemiz yapar.
O halde ne diyoruz? Hoş gelmişsin iki bin on üç!
Puh, aşağılık! iki bin on dördü göremeyeceksin sen. <laughs> Abim, Zerrin, ortağım paçozlara kaldı. Ayaklar baş oldu. Kıyamet alametleri bunlar. Demek gerçekten iki bin on üçte kıyamet kopacakmış. <laughs> Abim.
Televizyonda mıyız ya?
Oh, kıyamet kopacak.
Ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Tırdır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatrına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Tırtır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatrına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.